Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün değişik bir şey çekeceğim diğer videolarıma nazaran. Bugün arabamız için kapı kolu e, boya koruması sticker'ı yapıştıracağız arabamıza. Bu daha çok kadınlar için önemli. Çünkü biz oje kullanmayı ve uzun tırnak kullanmayı çok seviyoruz. Bizde de annem, ben, kardeşim hep oje ve uzun tırnak kullandığımız için bizim için çok faydalı bir şey olacak. E, bunu işte nereden aldım, fiyatı nedir, nasıl uygulayacağız, nasıl yapıştıracağız bunu göstereceğim. O zaman başlıyoruz. Paketi şu şekilde. İçinden dört adet çıkıyor. Fiyatları on ile yirmi yirmi beş arası değişiyor. Biz bunu on beş liraya aldık. İnternetten aldık. İnternette bulabilirsiniz zaten. Şimdi uygulamasını tekrar göstereceğim. Filmi uygulayacağımız bölgeyi şimdi önce e, hafif bir ıslak mendille temizliyoruz. Her kapı kolu için bunu uygulayacağız. Sildiğimiz yerleri şimdi stickerımızı yapıştırmadan önce kuruluyoruz. Şu şekilde oldu. Biz aslında arabanın modeline göre baktık ama arabanın modeline göre bulamadık. O yüzden bunu aldık. Yani standart olarak geçiyor bu. Her arabaya uygun olarak geçiyor ama bizimki bir tık daha böyle şurası çukur olduğu için böyle e, hafif kabarcıklar bıraktı. Yani mantık olarak şöyle uygulandığında yine iş görür ama çok aşırı kaliteli bir şey beklemeyin. Ee, sticker yani çıkardığında çok düz bir şekilde çıkmıyor. Bazıları parçalı parçalı çıktı. Ona göre siz de bakarsınız. Hepsini böyle göstereyim.
Hayal kırıklığı.
<laughs> İlk defa uyguladık biz. İlk defa denedik yani bunu ama çok e, beklentimizi karşılamadı. Çok kaliteli değilmiş. Belki standart olduğu içindir. Şuralarında kesikler olsaydı daha iyi otururdu. Buradan da görüyorsunuzdur zaten biraz şöyle çıkık duruyor. Ama artık gittiği yere kadar <laughs> denemiş olduk. En azından amacını bir sürelik karşılar. Tekrar söylüyorum. Buraya böyle tırnaklarımız, işte ojelerimiz değdiği için buraları sürekli çiziliyor ya da e, oje oluyor. Özellikle kadınlar için bence önemli bir şey. Biraz daha kaliteli olabilirmiş ama yine de faydalı olacağını düşünüyorum.
Ee, denediğim için sizinle paylaşmak istedim. Ne kadar, e, beklentimizi tam olarak karşılamasa da, biraz hayal kırıklığı olsa da sonuçta on beş T L kısa bir sürede olsa, e, en azından amacına uygun olacağını düşünüyorum. Daha kalitelilerini bulursam zaten sizinle tekrar paylaşırım. Siz de araştırabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz.